Toplumsal hayata katılımları çalışarak, meşguliyetle tedavi, rehabilite edilmeleri gerekiyor. Ee, engel grupları içerisinde en zor e, yaşam mücadelesini veren bence zihinsel engelliler. Zihinsel engellilerin yelpazesi o kadar e, geniş ki ağır e, mental retardasyon, e, ağır otistik çocukların e, meş- nasıl meşgul edeceksiniz? Tabii ki anneleriyle birlikte. Bu arada ailelere de çok büyük rol düşüyor. Çok büyük de yaşam mücadelesi veriyorlar. Onlara da inanıyorum. E, eğitilen engelli çocuğumuzun e, her engellinin yapabileceği bir şeyler vardır. Yeteneklerine göre e, bir e, küçük e, iş yeri açıp, tabii ki bunu sadece anne yapmayacak, devlet de katkıda bulunacak veyahut da engellilere devlet çalıştırarak kendi durumlarına göre neler yapabiliyor? Ufak bir harçlıkla onları hayata kazandırabilir veya kazandırabiliriz.